Evet arkadaşlar, maalesef sinir olacağınız ve bir o kadar da üzüleceğiniz bir video ile sizinleyim. Videoya geçmeden önce şu birkaç gün rekabetçi ve seçkin moda girmenizi pek önermediğimi söyleyebilirim. Neden önermediğime gelecek olursak, maalesef ki Valve çalışanları da galiba bayram iznine ayrıldı diye düşünüyorum. Yani majör biteli bir hafta oldu ve oyunda bulunan bir hata sayesinde resmi sunucularda kullanamayacağınız konsol komutlarını kullanmanıza olanak sağlayan bir bug ortaya çıkmış ve Valve çalışanları hala ortada yok. Eğer şu birkaç gündür oyunda beklenmedik vuruşlar yiyorsanız tamamen oyunda bulunan bug'dan yararlanıp legal olarak wallhack'e dönüşen oyuncular yüzünden. İlk klibimizde göreceğiniz kod oyundaki duvarları tamamen kaldırarak üçüncü parti uygulama kullanmadan wallhack olmanızı sağlayan bir bug ve bu yetmezmiş gibi yine aynı şekilde bir konsol komutu bu sefer de oyunda bulunan ajanları duvar arkası bir kutu halinde görebileceğiniz bir bug'a sebep oluyor.
Давай не ссы. Вон ту.
What the fuck? Okay, I'm I'm gonna get banned from FACEIT probably, but <gasps> what? It works! Wait, no way. It actually... Dude, it works! Oh my god, it works! How do I remove this? No, I'm gonna get banned!
Attığım tweet'teki yayıncı bu kodu kullandıktan sonra Twitch'ten banlandı. Twitch bile Valve'dan ban konusunda daha hızlı çalışıyor. Klipte gördüğünüz yayıncı kodu denedi ve ardından hemen kanalı banlandı. İnşallah bir gün Valve da bu hızla hilelere önlem getirebilir. Büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç gün içinde gelecek bir hotfix ile bu bug'lar düzeltilecektir. Ama benim önerim kesinlikle birkaç gün rekabetçi moda girmemeniz yönünde. Ha bir de ek olarak sakın kodları denemek için dahi olsa kullanmayın. Hesabınız kalıcı olarak banlanabilir. Çünkü Valve çalışanlarının hilelere karşı bu sessizliği yaklaşmakta olan bir bug dalgasına işaret olabilir. Kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Umarım yakın zamanda hilesiz bir oyun bizi karşılar diyorum. Arkadaşlar kanal istatistiklerine baktığımda hala izleyenlerin büyük bir kısmının abone olmadığını görmek gerçekten moralimi bozuyor. Ee, emeğimizin karşılığını çok fazla bir şey beklemiyorum sizden. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu hatırlatmayı yapmayı ben de aslında pek sevmiyorum ama bazen birçoğunuz unutabiliyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.